Evinizin enerjisini temizlemek ve yükseltmek için temizlik suyuna bunları eklemeyi hiç düşündünüz mü? Bugün size gül suyu, tarçın, karanfil ve sirke ile nasıl güçlü bir arınma yapabileceğinizi anlatıyorum. İlk olarak, bir kova suya bir fincan sirke ekleyerek başlayın. Sirke en güçlü arındırıcılardan biridir, negatif enerjiyi çözer ve ortamı nötrler. Bu karışımla evinizi silerek tüm ağır enerjiyi temizleyin. Ardından gül suyuna geçelim. Pozitif enerji çeker ve ortamın titreşimini yükseltir. Gül suyunu ister temizlik suyuna katın, ister bir sprey şişesiyle etrafa püskürtün. Evinize huzur ve sevgi enerjisi yayacaktır. Son olarak bereket için tarçın ve karanfil. Tarçın ve karanfil yağını ister temizlik kovanıza birkaç damla damlatın veya temizlik sonrası tütsü olarak yakarak evinizin bereket alanını güçlendirebilirsiniz. Bu basit adımlarla evinizde hem fiziksel hem de ruhsal bir arınma sağlayabilirsiniz. Deneyecek misiniz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.